Selamün aleyküm arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Birbirinden değerli YouTube ailem. Bugün benim bir tane çok tatlı mı tatlı kanalımda misafirim var. Birkaç gündür ona salatalık vermedim. Şimdi ona salatalık tutacağım ve beraber nasıl yediğini göreceksiniz. <laughs> Kırpık. Hadi gel bakalım Kırpık. Şöyle yakından çek de kıtırtısını duysun.
Tavşan mukbang yapıyoruz sizin için.
Evet, bakar mısınız nasıl yiyor arkadaşlar? Hadi ayağa kalkma canım, ben seni yormayayım. <laughs> Ne güzel yiyorsun sen ya. Arkadaşlar biz bunu çok seviyoruz ama siz yanılıp da tavşan almayın, bakımı çok zor. Kedi alın arkadaşlar. Biz bunu böyle aldık, böyle Allah yani hakkıyla da bakıyoruz. İnşallah bakacağız da ama çok zor. Yani tavsiye etmiyorum evde. Tabii ki dışarıda yeriniz varsa alın bakın. Ama evde çok zor değil mi kızım? Ama biz bunu çok seviyoruz. Bir çocuk gibi şapur şupur öpüyoruz. Ya ya. Kucağımda yer mi ki alsam kucağıma?
Dene bakalım.
Gel bakayım anne, kucağımda yedireyim sana. Ay, al aşkım. Anne, ye canım kucağımda. Aa, kucağımda yemiyor. Çok terbiyeli bu.
Yemez kucakta.
Gel al kızım. Gel al. Kırpık gel kızım gel. Gel kızım gel. Al, al annem al. Kırpık gel kızım. Gel anne. Gel. Anne sen kucağımda yemek istemiyor musun anneciğim? Sesini çekiyorsun değil mi Sedef?
Hı hı.
Kırt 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 narin nirinom. <laughs> Oy. Annesinin papatyası bu ya. Annesinin güzel kızı, güzel güzel. Gel bu tarafa dön de seni görsünler. Annesinin güzel kızı bu, güzel. <laughs> Nasıl çekiyor nasıl? Gel seni böyle çevireyim. Ondan sonra yüzünü diğer tarafa çevireyim. Al kızım. Al kızım. <laughs> Nasıl kırt kırt kırt. Nasıl yiyorsun sen ya? Arkadaşlar sen anlatsana Sedef tavşanlar nasıl beslendiğini. Şimdi yanlışlıkla tavşanlar olan yeşillik vermesin devamlı.
Arkadaşlar tavşanlar ilk 3-4 ay hiç taze yemek yemiyor. O bilinenin aksine hani tavşanlar havuç yer falan. Şehir efsanesi. Bir tavşana sürekli taze gıda verirseniz ishal olur ve o ishal tedavi edilmezse zamanla tavşanın ölümüne sebep açabilir.
Gel kızım.
Tavşanların asıl yemeği kuru yonca, işte saman, kuru şeyler. Bir de böyle özel tavşan yemleri var. Peletlerden oluşan.
Kuru baklalardan oluşan şeyler.
Karışık.
Ama bu da yine ek gıda. Tavşanın asıl besini şeydir, ottur, kuru ot. Tavşanlar kuru otla beslenir.
Evet. Burada da yoncası var. Böyle yonca var bunun içinde.
Aynen. Annem bu yoncayı kırpık için şeyden topladı. Bahçeden toplamıştı.
Şimdi biz buna yaz boyu böyle günde bir tane salatalık verdik. Ama şimdi kış geliyor.
Aynen.
Bilmiyorum verir miyiz? Sevgi istiyor şimdi.
Sevdirmek istiyor. Oh, yemeğini de yedi. Sevgi istiyor şimdi.
Al kızım. Al kızım. Evet, çabuk bıraktı. Bunu bitmeden bırakmıyor aslında. Neden? Çekildiğini anladı herhalde. Böyle de bir tarağı var. Bunu tarıyoruz ama göster.
Şu ara mevsim geçişi olduğu için tüyleri çok dökülüyor. Normalde bu kadar dökülmüyor.
Tarıyoruz. Taranmayı hiç sevmiyor.
Kaçıyor köşe bıçak.
Bakımını ablası yapıyor. Ara sıra ben tarıyorum sadece. Ha, ben bu yemi açtım ya, ondan bundan mı istiyor acaba? <laughs> Evet, yemi açtım ya, bundan almak istedi.
Küçükken bu kavanozun içine girebiliyordu.
Evet, yo yem de istemiyor.
Şimdi iki katı oldu anne kavanozun.
Aynen öyle. Bunun içine giriyordu, çıkıyordu tekrar. Cüce tavşan olduğu için elma kadar yoktu arkadaşlar, elma.
Hamster gibiydi, hiç kulakları yoktu. Kulakları sonradan uzadı.
Aynen hamster'a benziyordu. Gerçekten hamster'a benziyordu. Kulakları sonradan büyüdü böyle. <laughs> Ay, papatya.
Değil mi kızım?
Dökme yemi, tamam mı anneciğim? Al burada bak kızım. Al. Salatalığı bak bak. <laughs> Çenesini sürtüyor.
Çenesini sürtüyor.
Kırpık. Kaç dakika oldu fazla da çekmeyelim. Anam daha 4 dakika mı oldu? Kırpık gel annem. Gel. Heh, kırpık gel kızım. Gel kızım. Kırpık al. Kırpık.
Yatağın altına girecek bence.
Seveceğim onu. Kırpık. Kırpık. Heh, gel.
Aa, kaçtı. <laughs> Artık oradan zor çıkar.
Vallahi sen ara ver. Evet arkadaşlar, böyle cevizi de çok seviyor. Cevizi, fındığı. Bu hanım daha doğrusu ağzının tadını çok biliyor. Çok.
Bizden daha sağlıklı besleniyor.
Aynen öyle.
<laughs>
Her şeyi yemiyor bu. Yani yemi de özel.
Sabah kozalaklarını kemiriyordu.
Evet, tavşanlar kemirgen ya arkadaşlar. Kemireceği bir şey olduğu zaman etrafı kemirmiyor.
Aynen. Tavşanların ön dişleri hep durmadan uzuyor.
Bir
Eğer kemireceği sert bir şey olmazsa onun ağzına zamanla zarar veriyor.
al kızım.
Annem kozalak toplamıştı ormanda. Onları veriyoruz. Onları çok seviyor kemirmek için.
Sev ablası, sev. İşte böyle bunu, bu sev, beni sevin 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 böyle sevgi manyağı bu ya. <laughs> Allah'ım ya Rabbi, böyle kafasını yere nasıl koydu bak. Ablası severken nasıl koydu.
Bak bak elimin altına sokuyor. Bak elimin altına sokuyor. Yalıyor yalıyor.
<laughs>
Şu an elimi yalıyor.
Onun sevgisi o.
Sıra sende. <laughs>
Yani aynen öyle.
Tavşan öpücüğü.
Onun sevgisini gösteriyor.
Aşağıya Kırpık'ın kanalının da linkini koyacağım. Video atıyorum böyle kısa kısa. İzleyenler onu da takip edebilir. Bunny Kırpık diye.
Al kızım. <laughs> Çenesini sürteyim. İsterse bunu ye. Anam buna da çenesini sürttü. Gel anne. Gel. Kırpık. Kırpık. Ah, gel gel gel. Hadi buraya koyayım bari ye. Yerden ye. Vay, yerden mi yemek istiyorsun sen aşkım?
Köpek gibi elden yemiyor. Çok nazlısın, çok.
Gel seni biraz yoğurma zamanın geldi. Seni biraz biz bunu böyle çocuk gibi yatırıyoruz kucağımıza. Bu bizim elimizde bir çocuk arkadaşlar. Ne yapalım ya? Ebrar büyüdü. Artık bunu böyle böyle seviyoruz arkadaşlar. Vallahi böyle işte. Gerçekten hepimizin elinde bir oyuncak bu. Bu da alıştı artık yorulmuyor. Yorulmadan da canı rahat etmiyor. Beni yoğur yoğur. Buraya giriyorum sabahları. Ayağıma nasıl dolanıyor? Al beni, al beni, yoğur beni, yoğur beni. Al beni, yoğur beni. Evet, yanılıp tavşan almayın. Çok zor. Bunun totosu durmuyor. Yeni yeni alıştı çişine. Ablası çok uğraştı bununla. Ya bu çok yaramaz ablaları. <laughs> Bu çok yaramaz, çok yaramaz. Evet. Dışarıda yeriniz yoksa evinizi böyle bir yaramaz almayın. Ama biz buna bakıyoruz hakkıyla çok şükür. Bakıyoruz. <laughs>
Nereye düştüm ya Rabbim diyor anne.
Nino. <laughs> Alışkın arkadaşlar. Sedef hep böyle seviyor kucağında bunu. Bu da alışkın böyle sevilmeye yani biliyor. Biliyor, biliyor. Biliyor. Çirkin ya bu. Bu çok çirkin. <laughs> Ne? Anne seni nasıl öptü? Oh.
Hala da doyamamış. Aha sevdiriyor hala.
Ben işte böyle. Tavşanlar sevgiyi sever mi? Sever işte böyle. Bizim tavşiğimiz böyle. Bak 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 nasıl ayaklarını yatırdı yere. Bak. <laughs> Allah'ım yerim seni, yerim yerim yerim. İşte bir böyle arkadaşlar. Sev beni, sev beni, sev beni, sev beni.
Maşallah. Maşallah den kızıma ha.
Hı. Geldiğinde ablasına söylemedim ama dedim bu yaşar mı acaba? Elma kadar Allah'ım, elma kadar yoktu ya. Bu kadar minik. Dedim herhalde Sedef yanlışla hamster almış. <laughs> Nasıl hoşuna gidiyor görüyorsunuz işte arkadaşlar. <laughs>
Evet, bugünlük bu kadar.
Ay, kaç dakika oldu? 10 dakika olsun Sedef.
Oldu oldu.
Oldu mu?
Hı hı, oldu.
Hepinizi çok seviyorum kanalıma. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı. Gel, gel kızım gel. <gasps> Seninle veda edelim seninle.
Kanalıma abone olmayı, yorum yazmayı, like atmayı unutmayın canlarım. Videolarımı izleyin. Sizden destek bekliyorum inşallah. Kanalım açıldı ama daha pin kodum da gelmedi. İnşallah o da hayırlısıyla gelir. Bugün böyle kızımla size seslenmek istedik. Hepinizi çok seviyoruz. Hepiniz en güzel yere Allah'a emanet olun. Hoşça kalın, sağlıkla kalın canlarım benim.